Sayın Kaymakam dedim, Sayın Kaymakamım, partiye de yani gelmek istiyorsunuz, ben partide de kabul ederim yani. Yok dedi, ben bütün partileri gezeceğim dedi. Ben de bütün Çorlu'nun kaymakamıyım dedi.
Evet. Evet.
Bütün partileri ziyaret edeceğim. Siz bir parti ziyaretinde sıkıntım yok dedi.
Tabii tabii. Şimdi buradan CHP'ye gideceğim.
Ben de o zaman çok, çok mutlu oldum.
Evet.
Daha önce biz kaymakamlığımda görmediğim şeyi gördük. Zaten Kaymakam Bey ziyaretimizi demiş ki biz işte birçok köyümüzde daha önce kaymakamlar gezmediler, dolaşmadılar.
Evet.
Yok dedi. Ben hepsini gezeceğim.
Gezeceğim.
Gezmedik mahallem yok, girilmedik.
Gezeceğim başkanım.
Esnaf dükkanı bırakmayacağım dedi. Çok mutlu etti.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra çalışmalar için de kaymakamımızın bize vermiş olduğu bir ışık olur bu.
Estağfurullah. İnşallah. İnşallah Sayın Başkanım. Tabii ki biz devletin kaymakam olarak tarafsız, objektif, herkese hizmet etmek için buraya geldik. Sırayla işte iktidar partimiz, ana muhalefet partimiz, diğer muhalefet partimiz ve diğer partilerimizi bana kurumsal geldikleri için ben de kurumsal ziyaret etmek istiyorum. Ha gene Sayın Başkanım Volkan Bey'e veya diğer Adnan Bey'e veya diğer başkanlarımıza böyle kişisel ziyaretlerimiz de olur.
O ayrı. Evet.
Ama bugün bana parti heyeti olarak geldi. Ben de parti heyetine iade ziyarette bulunurum. İşte CHP parti heyetiyle geldi, onlara iade ziyarette kurumsal. MHP parti heyetiyle geldi, onlara. Saadet Partisi geldi. Yani gelenlere kurumsal iadelerde bulunmak istiyorum. Biz sizler gibi, biz veya sizler de bizler gibi bu kamuya hizmet etmeye çalışan, eden, topluma hizmet eden bir siyasi parti olarak, kurumsal bir kuruluş olarak bizim yardımcılarımızsınız. Bizler sizlerin yardımcılarınızız. Bizim için önemli olan her kesime, herkese aynı mesafede, aynı uzaklıkta, aynı yakınlıkta birlikte olabilmek. Neden? Biz siyasi olan bütün siyasi arkadaşlarımıza amacı bu topluma hizmetse, Çorlu'ya hizmetse, bizim de görevimiz bu zaten. Çorlu'ya hizmet kurumlarımız farklı olmakla beraber hepsi bizim için aynı amaç etrafında, aynı amaca kilitlenmiş devam ediyoruz. Öncelikle hem Sayın Başkanıma hem de sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, bizi ziyaret ettiniz. O günler böyle yoğun bir şekilde devam ediyordu. Sayın Milletvekilimiz Özlem Yemişçi ile beraber ziyaretimizi gerçekleştirdiğiniz için ben de tekrar teşekkür ediyorum. Evet.
Marmaracık, Misinli ve
Sağ olun.
Sağlık Mahallesi birleşip bir ilçe oluyor. Tabii bunun yanında bazı köyler de ona katılır.
Yani kanun tasarısının mahiyetini bilmiyorum ama Velimeşe'de mesela sınır neresi oluyor?
Valla ben de tam olarak bilemiyorum. Daha tam net olarak geldiğini zannetmiyorum.
Bence de bilmiyorum. Yani ben
Mevcut sınırlar yasal sınır olarak kabul ediliyor.
öyle mi?
Daha kesin komisyondan geçmedi yalnız.
Şeydeki tabii tabii.
Komisyondan geçmedi daha.
Taslakta o şekilde gözüküyor da.
Ya bize ne görev verirse biz yaparız. Bize artık yani mülki idare olarak görev neyse onu yaparız. Bizim için fark etmez tabii ki.
Ali davetiye verecek.
İlçemizin ve halkımızın, özellikle halkımızın arzusu neyse, kolaylığı neyse en iyisi olan, hayırlısı olan olsun.
Bugün değil var. Yolcu takacağız.
Biz çünkü şöyle olsun, böyle olsun demek yanlış olur. Halkın en iyi hizmeti ne oluyorsa olsun. Bu bir gerçek.
Tabii tabii.
Halkın hizmeti, halka en iyi hizmet.
Zaten hep siz de bu göreve, ben de bu göreve onun için seçildim. Siz onun için atandınız, ben de onun için vatandaşa, halkımıza, Çorlu'muza hizmet ediyoruz.
Evet. Hizmet.
Başka bir maksadımız da yok zaten.
Tabii, tabii başkanım. Halkımıza hizmet için buradayız. Biz inanıyoruz ki devletimizin büyükleri, devlet büyüklerimiz, büyük siyasi otorite nasıl karar verirse biz ona uyarız, uygularız.
Peki.